Gün boyunca riskli birçok yere dokunuruz. Ama ellerimizi her an yıkama imkanımız olmaz. Activex ıslak mendille sadece evde değil, her yerde hastalıklara neden olan bakterilerin %99.9'unu yok edin. Activex'ten şaşmayın, risk almayın. Activex'le üstün hijyen, tam koruma.
Roll-up pişirme kağıdı.
Mutlu mutfakların sırrı Roll-Up. Markete girer, şok şok, çeşitleri görür, çok çok, alır da alır, oh oh, dalından biber, kop kop, günlük sütler, mis mis, çocuk da ister, al al, paran da artar, çink çink. Şok sana yeter, çok çok çok, yeter de artar, şok şok şok. Şok sana yeter, çok çok çok, yeter de artar, şok şok şok, yeter de artar, şok şok şok.
Söylemiştik. Solo yenilendi, daha kalın oldu. Göstereyim. Bu sıradan rulo, bu da Solo. Güçlendirilmiş doku teknolojisiyle çok daha kalın. Sıradan ruloya göre daha az yaprak kullandırır. Yani o sıradan rulo, bu Solo. Hem kaliteli hem hesaplı.
Çocuklar oyunla eğlenirler, oyunla gelişirler, anneler iyi bilirler. Oyunla hayaller zenginleşir, bir oyun arkadaşı onları sevindirir.
Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 çikolatadan oyun çıkıyor. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Hey!
McDonald's'tan tok artık dedirten menüler. İki çıtır tavuklu menü sadece 39 lira. Tok artık. İki köfte burgerli menü de sadece 49 lira. Tok artık, daha neler. Bu fiyata bu menüler çok güzel oldu.
McDonald's gibisi yok.
Kim demiş elektrikle her yere gidilmez diye? 1018 kilometreye varan menzil, şarj kablosu gerektirmeyen teknoloji ve sessiz sürüş deneyimiyle yeni Nissan Qashqai e-Power. Şarj kablosuz teknolojisiyle elektriğin eşsiz hali. Hemen denemelisin.
Şimdi sıra annelerde. Anneler nasılsınız?
Nasıl olalım Enis'ciğim ya? Çocuklar okuldan çıktı, açlar.
Belli ki siz Domino's'un dört köşe pizza pizzettasıyla hiç tanışmamışsınız. Sadece 19.99'a.
Zevkten dört köşe olduk.
Yiyen zevkten dört köşe, dört köşe pizza pizzettayla cepler de dört köşe.